Merhaba, bu örnekte Solid Edge Solution Manager Mode kullanımını göreceğiz. Buradaki amacımız şu seçtiğim iki yüzeyi 20 mm genişletmek, sağa doğru kaydırmak. Ancak burada gördüğünüz gibi 120 mm'lik sabit olan bir değerimiz var. Kilitlenmiş bir ölçü. Yukarıdaki 140 ise kilitlenmemiş bir ölçü. Eğer ben bu işlemi yapıp 20 mm enterlarsam Solution Manager Mode ST6'dan itibaren otomatik olarak devreye giriyor. Burada yüzeyleri şöyle renklendirme yapıyor. Burada turuncu renkler error path, yani hareket ettirilemeyen yüzeyler. Yeşil yüzeyler seçtiğim yüzeyleri. Yeşil renkteki yüzeyler seçtiğim yüzeyleri. Mavi renkteki, açık mavi renkteki yüzeyler herhangi bir sorun teşkil etmeyen yüzeyleri. Isolated seçim yapılmamış, herhangi bir çözüme girdirilmeyecek yüzeyleri. Yine rigid sabit olan yüzeyleri, siyah renklerde grounded yani fixlenmiş olan yüzeyleri gösterir. Solution Manager modda işlem yapabilmek için hareket etmeyen yüzeylerin, yani hareketi engelleyen yüzeylerin üzerine gelip, yani turuncu renkteki yüzeylerin üzerine gelip sağ klik yaptığınızda mouse'un yanında zaten eksi işaretini görüyorsunuz. Sağ klik yaptığınızda bu yüzeylerle ilgili Advanced Live Rules dediğimiz daha ileri, sadece bu yüzeyi ilgilendiren bazı seçenekler göreceksiniz. Mesela burada coplanar, eş düzlemsel. Seçtiğim düzlemle yukarıdaki şu anda gösterdiğim düzlem arasında eş düzlemsellik olduğu için bu ikisini kapatabilirim. Veya teğetlik. Aşağıdaki seçtiğim düzlemle şuradaki radüs arasında teğetlik vardır. Benzer şekilde hemen üstteki radüste de teğetlik vardır. Bunları kapatabilirim. Veya buradaki deliğe sağ klikleyip üzerindeki ilişkileri kontrol edersem buradaki düzleme göre eş düzlemsel bir line delik merkezi olduğunu gösterir. Veya eş merkezliliği kapatabilirim. Veya buradaki 120 mm olarak tanımlanan sabit ölçüyü inaktif edebilirim. Buraya tıklıyorum.
Hemen hareketi 140 mm olarak 20 mm ekleyip görüntüyü düzeltti gördüğünüz gibi. Ve sağ klik onay, sağ klik son onayla çıkıyorum. Düzeltmeyi yaptıktan sonra tekrardan 140 mm'yi sabit bıraktı. 160 mm'yi mavi renkte bıraktı. Bu şekilde çalışarak Solution Manager Mod yardımıyla bazı hareket ettiremediğiniz düzlemleri hareket ettirip istediğiniz sonuçlara ulaşabilirsiniz, parçanızı bozmadan.